4 aydır yok, 4 aydır.
Tay demedi. Şimdi abi bir dakika. Şimdi abi bir dakika abi ya.
Gelsin abi köprü 4 ayda biter.
Güzel abi. Bak buradan güzel çekiyorlar, kimse buraya çekmiyor. Ben sana açık söyleyeyim. Sen de biliyorsun. Doğru mu Ali Cemaat?
Merhaba.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Halit Kelmeli. Burada esnafım. Şu an
Halil Bey, bugün Haliliye'deyiz. Ahmet Yesevi Mahallesi'ndeki yol çalışmaları nedeniyle mağdur olduğunuzu belirtiyorsunuz mahalle olarak.
doğrudur. Doğrudur.
Bu konuda neler anlatacaksınız bize?
Ya bizim yan tarafta bir köprü vardı. 4 ay sürdü. Ondan sonra bir de şu etrafa bakın. Bütün esnaf mağdur oldu. Kapanan arkadaşlarımız vardı. İşi bırakan arkadaşlarımız vardı. Bir de burada insan yaşıyor. Şu çizgi kamerayı bir görseler. Yani evde hep insanlar bu kadar olmaz ki.
Toz topraktan dolayı.
Hayvan değil gibi ki toz toprak her şey var yanında.
Az önce yol çalışması nedeniyle esnafın işi bırakma noktasına geldiğini söylediniz.
4 aydır bir köprü bitti. 4 aydır. Ha, burayı da yeni başladılar. Buranın erken bitmesini istiyoruz. Biz başka amacımız yok yalnız. Buradaki esnaflar hepsi mağdurlar. Onun için yetkililerden rica ediyoruz bir an önce bu köprümüzün üzerinde dursunlar ki şu yolu açsınlar. Bir yola bakın hele, hiçbir esnaf iş yok, araba yok, şey yok. Hani burada çok mağduruz. Çıkmaz sokak.
Çıkmaz sokağı aynen.
Ayrı yani sonuçta herkes burada evine ekmeği götürüyor, işini, çoluk çocuğuna bak.
Bak adamlar işi bırakmışlar. Bak adamlar yeni geldi. İşi bırakmışlar. Yeni geldiler. Onlar da perişan olmuşuz abi. Toz toprak.
Yani herkes dükkan sahipleri olsun kiralarını alıyorlar. Buradaki arkadaşlar bazıları kirayı ödemedi, bırakıp gitti. Adam ayda 15 bin lira, 4 ayda 60 bin küsur ediyor. Bunun elektriği var, suyu var. Onun için mağduruz, çok mağduruz.
Yani vatandaş olarak mağduriyet de yaşıyorsunuz. Bununla alakalı herhangi bir karşılanma da söz konusu değil.
Hayır, hayır, kesinlikle. Desteği bölge müdürü geldi, ona izah ettik. Adamların hiç umuruna da yani kimse bize şey almıyor kaideye esnaf olarak. Bize ne diyor? Yani adam müteahhit diyor ki ben 3 yıllığına burayı almışım. Ben ne zaman bitirsem bitiririm.
Bakın araba arkada bir şerit yok. Bak bak arkayı bir göstersene.
Gelsin abi, sen devam et.
Bak arkada araba var, şerit yok.
Gel sen.
Bitti, Ramazan araya girdi, işçiler gitti kayboldu. Tamam mı? Artı bu doğalgaz, TEDAŞ vesaire falan filan derken tamam mı abicim? Kimse gitti gelmedi.
Ya dur ya, adam dükkanı kapattı.
Açtığı gibi ise burayı kapattılar. Yani yarın sabah ben esnafım.
Arkadaşı da şu kamerayı çekmesini isteriz. Şurayı çek baba. Bak şurayı da çek baba. Baba bu arkadaşın da önünü çek. Şurayı da çek baba. Esnaf arkadaşım sabahtan beri gelmiyor. Şu yolun otobüs yoludur. Bazen vatandaş geliyor. Diyor ki otobüs geçiyor. Diyoruz yol kapalı. Ne zaman açılacak?
Vatandaş da kalkıyor, nereye gidiyor? Bir durak değil, iki durak değil gidiyor. Yoldan dolayı.
Sadece esnaflar değil, vatandaşlar da
Aynen.
Tabii tabii
bu durumdan şikayetçi.
Yani bu Ahmet Yesevi semti, yaşlısı var, gencisi var, öğrencisi var, okula gitmek isteyenler var.
vatandaşlar da perişan.
Vallahi şu durakta bekleyenler vardı. Adamlara yönlendiriyoruz. Diyoruz ki arka durağa git, şuraya git.
Sıcakta soğukta mağdur olduk.
Evet. Aynen. Bazı teyzeler var yaşlı. Bu bina sakinlerden birkaç tane yaşlı var. Rahatsız olan insanlar var, tanıyoruz. Yani buradan geçemiyor. Daha yolu uzatıyorlar. Vasıtası olan insanlar da var. Benim var vasıtam ama bazı renk yok. Yolu uzatıyorlar, şöyle dönüyorlar. Fırına, bakkala, markete vesaire. Yazık.